Merhaba arkadaşlar. Sizin hepinizle merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bade ile şey yapıyoruz. Kışkırtıyoruz. Şimdi yanına gidelim. Bade ne yapıyorsun?
Telefonla oynuyordum.
Ne yaptın? Bir şey istiyor mu? Ne istiyorsun?
Ne gibi?
Kalem boyayacağım mı bir şey?
Olur.
Dur bekle. Dur bekle. Şunu vereyim şu aptal Hmm, şeyi. Al.
Atma ya.
Orada. Arkadaşlara da hızlıca göstereyim. Şunu şunu al.
Pembe yapacağım ben.
Şunu yazabilirsiniz. Neyse.
Ben pembe boyayacağım.
Benim aa dur yanlış.
Ben bunu pembeye boyayacağım.
Bade o siyah.
Hayır pembe.
Siyah.
Pembe.
Siyah.
Bak pembe.
Yok kırmızı o.
Pembe.
Pembe değil. Kırmızı, siyah. Sen gözlerin görmüyor.
Hayır görüyor. Pembe görmüyor musun?
Hmm. Ne pembesi ya?
Kalem pembe.
Ya yalancı değilim. İstersen bak. Arkana bak. Aa arkanda bir şey var. Arkana bak. Aa, bak Bade. Siyah çizdi.
Ben orayı boyamıyordum ki burayı boyuyordum.
Yine de siyah çizdi biri. Ben değilim ama. Çizdi bak dedim. Aa, şu, dur çekil.
Ya ne yapıyorsun?
Şu, tam şurayı. Hmm.
Bu pembe işte.
Pembe değil.
Pembe.
İstersen bak değil. Gri o. Arkana bak, arkanda bir şey var.
Ne var? Ne var?
Bilmem.
Ne oluyor resmime ya? Neyse şuraları da boyayayım.
Bak dedim sana. Oluyor işte. Aa bak arkanda gene kuş var. Bir kuş.
Hayır bakmayacağım bu sefer. Kuş evin içinde aramaz. Sadece balkonda var.
Canavar. Bir canavar arkanda. Arkanda bir canavar var. Ha.
Bu sefer yakaladım seni.
Yo yakalamadım. Tamam. Ey. Bana döndür. He, arkadaşlar teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. E, Poyraz Uzun kanalında e, beni izleyin. Kafamı görüyor mu bari? Neyse. Hadi bay bay.